Bir markette elmalı, sade ve limonlu olmak üzere üç çeşit soda satılmaktadır. Bu markette başlangıçta bulunan sodaların dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiş ki başlangıçta bulunan sodaların sayısına üç yüz altmış x dersek limonluların sayısı yüz yirmi x olur. Marketteki limonlu sodaların yarısı satılıyor ki bunların yarısı satılıyor. Şöyle, e, altmış x satılıyor, geriye altmış x kalır. Daha sonra bir miktar sade soda so-, e, satılınca marketteki elmalı ve sade sodaların sayısı eşit oluyor diye söylüyor. Son durumda marketteki sodaların sayısı dokuz yüz altmış olarak söyleniyor ki en son satılan sade sodaların sayısı bizden isteniyor. Şimdi şu bilgiye göre, şu bilgiye göre bu soruyu çözmemiz gerekmektedir. Şimdi şurasına yüz yirmi dersek burası doksan x'tir. Burası da iki yüz on, yüz elli x kalır ki burada elmalardan satılınca kalanlar eşit oluyor. O zaman şuradan satılan altmış x'tir, kalan da doksan x'tir deriz. Kalanların sayısının eşit olduğu söyleniyor. Toplamının dokuz yüz altmış olduğu söyleniyor ki yüz seksen altmış daha iki yüz kırk x eşittir dokuz yüz altmış. X burada bakın şöyle sıfırlar giderse dört olarak çıkar ki en son satılan sade sodaların sayısı oluyor. Bu da altmış, e, yüz altmış olarak bulunur. Dolayısıyla doğru seçenek buradaki A seçeneğidir.